Evet arkadaşlar, dağınık bir masam var. Dağınık bir masada Jenga tahtalarıyla bir ev yapacağım. Evet, güzel bir eve benziyor. Benzeyecek yani, eve benzeyecek. Evet, siz benzetebilirseniz tabii ki. Biraz şurayı açayım, kamera açısına girsin. Evet, güzel güzel olacak. Bundan bir ev çıkar mı? Tabii ki çıkar. Bayağı da bir tahta lazım bu evi çıkartmak için. Evet, dikkatli bir şekilde diziyoruz. Yıkılmasın, düz görünsün. Ha, sizinki ne kadar düz derseniz o da meçhul. Evet. Çok güzel oluyor. Evet. Evet, çok güzel oluyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kapalı bir ev, kutu gibi. Yani ev demeyelim buna, sandık yapıyoruz o zaman. Evet, güzel oluyor bence. Peki bunun üstünü nasıl kapatacağız? Böyle kapatırız, ne yapalım? Kapatamayacağız. Hayır, kapatamayacağız. Onun da çözümü var. Şöyle yaparız. Acaba yapabileceğiz mi düşmeden? Yanaşmaya çalışıyoruz. Çatı konstrüksiyonu yapacağız. Evet, yapabilir miyiz? Sizce yapabilecek miyiz? Evet mi, hayır mı? Evet. Bence evet. Aa, yapamadım.